Aa, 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 aa. Zamansızlık ilk başta sandım hep ki kalacak. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun, başkasını bulursun, kafana takma. Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için. Üzmek istemem inan seni. Ama kaybettim, ısrarla saklasan da gerçeği. Her temasında mesafeli. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumda ne der soğukluğun yanım kabullenir. Bir bakarsan gözlerime, dikkat düşme derine. Söyle, severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandım hep bir kalacak. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun, başkasını bulursun, kafana takma. Yanında kayboldum, aklım çok karışık. Bulurum yolunu, alıştım. Sabrımı çoktandır aşmıştın hala. Konuşma bitsin en başından. Artık düşsene yakamdan. Gün gün atsa da at şuna, şu kalbim ağlatır bir anda. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumda ne der soğukluğun yanım kabullenir. Bir bakarsan gözlerime, dikkat düşme derine. Söyle, severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandım hep bir kalacak. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun, başkasını bulursun, kafana takma.